Aşağıda bir otoparkta bulunan 6 araç gösterilmiştir. Öndeki araç çıkmadan arkadaki araç çıkamayacaktır. Buna göre otopark görevlisi araçları kaç farklı şekilde çıkarabilir? Buradaki kısımdaki araçları A1 ve A2 ile gösterelim. Aynı park bölümünde olan bu araçları. Bu araçları B1, B2 ve yine aynı park bölümünde olan bu araçları da C1, C2 ile gösterelim. Ve araçların uygun şekilde parktan çıkabileceği bir tane sırayı yazmış olalım. A1, B1, A2, C1, C2, B2. Böylece sıraya baktığımızda araçların çıkış sırasını öncelik durumuna göre soldan sağa doğru sıralamış olduk. İlk olarak parktan A1 aracının çıktığını görüyoruz. Öndeki A1 aracı çıkmış. Sonra burada öndeki B1 aracı. Sonra A1 aracı çıkmıştı. Böylece arkadaki A2 aracı çıkıyor. Sonra burada öndeki C1 aracı bu park bölümünde. Sonra C1'in arkasındaki C2 ve son olarak da B1 buradan çıkmıştı. B2 de parktan çıkıyor. Şimdi bu şekilde kaç farklı sıralama yapabileceğimizi anlamaya çalışalım. Araçlar için kaç farklı şekilde parktan çıkış sırası belirleyebiliriz? A1 ve A2 araçlarına baktığımızda iki tane araç. Bu iki araç kendi içerisinde iki tane oldukları için 2 faktöriyel kadar farklı biçimde yer değiştirebilirler. Yani iki farklı biçimde ki bu da A1 ile A2'nin yer değiştirmesi şeklinde olur. Yani A2, B1, A1, C1, C2, B2. A1 ile A2'nin yerini değiştirdik. Bu ise park çıkış sırasına uygun olmuyor. A2 arkadaki araçtı. Önce öndeki aracın yani A1'in çıkması gerektiğini biliyoruz. Sonra A2. O halde A1 ile A2 kendi arasında iki farklı biçimde yer değiştirebiliyor ve bu iki durumdan bir tanesi park çıkış sırasına uygun oluyor. O da bu durum. Böylece iki durumdan bir tanesi park çıkış sırasına uygun olduğuna göre yapabileceğimiz tüm sıralamaları düşündüğümüzde A1 ve A2 açısından bu tüm sıralamaların 2'de 1'i, yani iki tanesinde bir tanesi çıkış sırasına uygun olacaktır. 6 tane araç olduğuna göre 6 aracı 6 faktöriyel kadar farklı biçimde kendi arasında yer değiştirebiliriz. Bu da 6 faktöriyel kadar farklı biçimde bir sıralama anlamına gelir. Bununla birlikte belirttiğimiz gibi A araçlarının kendi arasındaki sıralamalarından iki tanesinden bir tanesi park çıkış sırasına uygun olduğuna göre çarpı 1 bölü 2 deriz. Yani yapabileceğimiz tüm sıralamaların 2'de 1'i çıkış sırasına uygun olacaktır. A araçları açısından baktığımızda. Benzer biçimde B araçları açısından bakarsak B1 ve B2 olmak üzere iki tane araç olduğuna göre bunlar da A araçları gibi iki farklı şekilde yer değiştirebilirler. Bu yer değiştirmeden bir tanesi çıkış sırasına uygun olacaktır. O da önce B1'in sonra B2'nin parktan çıktığı durum. O halde B araçları için de yine çarpı 1 bölü 2 diyoruz. Ve benzer biçimde C araçları da iki tane olduğu için bunlar için de yine tüm sıralamaların 2'de 1'i park çıkış sırasına uygun olacaktır. Böylece 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 olarak yazdığımızda 2 tane 2'nin çarpımını 4 ile sadeleştirirsek ve 2 ile de 2'yi sadeleştirirsek 6 çarpı 5 30, 30 çarpı 3 90'dan otopark görevlisinin araçları 90 farklı şekilde parktan çıkarabileceğini elde etmiş oluruz. Mert'in cep telefonunun 4 haneli şifresi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre Mert'in cep telefonunun olası şifrelerinin rakamları toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Birbirinden farklı 4 rakamdan oluşmaktadır. Şifredeki en büyük rakam bir asal sayıdır. Şifredeki en küçük rakam bir asal sayıdır. Buradaki asal sayılar 2, 3, 5 ve 7. Bu durumda Mert'in şifresinde en büyük rakam olarak kullandığı asal sayı ve yine şifresinde en küçük rakam olarak kullandığı asal sayı için farklı durumlar söz konusu olabilir. Bunları inceleyelim. Şifresinde kullandığı en küçük rakam olduğu ifade edilen asal sayı 2 olsa ve en büyük rakam olarak kullandığı asal sayı da 7 olsa, bu durumda 4 haneli şifresi için arada da 2 tane rakam kullanacaktır ve bu rakamlar 2 ile 7 arasında 3, 4, 5 ve 6 rakamları olabilir. Bu arada 3 ile 4'ü kullanırsa şifresi için 2347 diyebiliriz. Sonrasında 3 ile 4 için 4'ü bu basamakta, 3'ü bu basamakta kullanması durumunda inceleyeceğiz. Böylece bu şifrenin rakamları toplamı da 2, 3 daha 5, 4 daha 9, 7 daha 16 olur. Şimdi kullanabileceği farklı diğer durumları incelemeye çalışalım. 3 ile 4 rakamları yerine 3 ile 5'i kullanabilir. 3 ile 6'yı kullanabilir.
4 ile 5'i kullanabilir. 4 ile 6'yı kullanabilir ve son olarak 5 ile 6'yı kullanabilir. Böylece olası şifrelerin rakamları toplamı 2, 3 daha 5, 5 daha 10, 7 daha 17 olur. Burada 5, 6 olduğuna göre 1 arttığına göre ve diğer rakamlar da aynı kaldığına göre biz de toplamı 1 artırabiliriz. 18 olur. 4 ile 5'in toplamı 9, 3 ile 6'nın toplamı da 9 oluyor. Diğer rakamlar aynı olduğuna göre o halde toplam değişmiyor. 18 olur. Burada 5, 1 arttı, 6 oldu. O halde biz de toplamı 1 artıralım. O halde şifrenin rakamları toplamı bu durumda 19 olur. Ve burada da 4, 5 oldu. 6 yine aynı. Diğer rakamlar da aynı. O halde yine rakamlar toplamını 1 artırırsak bu durumda şifrenin rakamları toplamı da 20 olur. Rakamların yer değiştirmesi durumu için, yani 3'ü bu basamakta 4'ü bu basamakta kullanmak yerine 4'ü bu basamakta 3'ü basamakta kullanırsa şifrenin rakamları toplamı değişmeyeceği için bu durumları yazmıyoruz. Şimdi 2 ile 7'yi kullanmak yerine başka hangi iki asal sayı olabilir? 3 ile 7 asal sayılarını kullanmış da olabilir. En küçük rakam olarak 3 asal sayısını ve en büyük rakam olarak da 7 asal sayısını. Bu durumda arada kullanabileceği rakamlar 4, 5 ve 6 olur. 4 ile 5'i kullanırsa şifrenin rakamları toplamı 3, 4 daha 7, 5 daha 12, 7 daha 19 olur. Daha önce rakamları toplamın 19 olduğu bir durum karşımıza çıkmıştı. Hatta bir tane de burada var. Devam edelim. 4 ile 5'i kullanmak yerine 4 ile 6'yı kullanırsa 5, 6 olduğuna göre rakamları toplamı 1 artar 20 ve son olarak 5 ile 6'yı kullanırsa 4, 5 olduğu için biz de rakamları toplamını 1 artırırsak bu durumda şifrenin rakamları toplamı 21 olur. Yine rakamların kendi arasındaki yer değiştirmelerini yazmıyoruz. Nokta nokta diye geçelim. Ve son olarak kullandığı asal olduğu belirtilen en küçük rakam 2, en büyük rakam da 5 olursa bu durumda arada kullanabileceği rakamlar da 3 ile 4 olur. Ve bu durumda şifrenin rakamları toplamı 2, 3 daha 5, 4 daha 9, 5 daha 14 olur. Rakamların yer değiştirmesi durumu 4 ile 3 olur ki yine aynı şekilde rakamları toplamı 14 olacaktır. Onu yine yazmayalım. Asal olduğu ifade edilen en küçük rakam için ve en büyük rakam için bu yazdığımız 3 durumdan farklı bir durum olamıyor. Şu şekilde 3 ile 5 asal sayılarını seçsek bu durumda araya yazabileceği 2 tane asal sayı kalmıyor. Sadece arada 4 var. Bunun gibi 5 ile 7'yi seçse yine arada sadece 6 sayısı oluyor.
Bu üç durum dışında belirttiğimiz gibi farklı bir durum yok. O halde şifrelerin rakamları toplamında elde ettiğimiz değerlere bakarsak burada 16 olabileceğini, burada 17, burada 18, burada 19, burada 20 olabileceğini elde ettik. Burada 21 değerini görüyoruz farklı olarak ve burada da 14'ü görüyoruz. O halde olası şifrelerin rakamları toplamının alabileceği kaç farklı değer oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 farklı değer elde etmiş olduk. Ve bu değerleri küçükten büyüğe doğru burada da sıralamış olduk. Bir bulmaca yazarı 36 birim kareden oluşan aşağıdaki tabloyu kullanarak bir bulmaca hazırlayacaktır. Bulmaca tablosu için her satırda bir birim kareyi siyah boyamaktadır. Buna göre kaç farklı bulmaca tablosu oluşturulabilir? Bulmaca tablosunda her satırda bir birim kareye siyah boyayacağımız ifade edilmiş. Yayın evinin çözümüne baktığımızda her sütunda da aynı şekilde bir birim karenin siyah boyanması istendiğini anlıyoruz. Biz de o şekilde yapacağız. Her sütunda yine bir birim kareyi siyah boyayacak şekilde kaç farklı bulmaca tablosu oluşturabileceğimizi elde etmeye çalışacağız. En üstteki satırla başlarsak 6 tane kare var. Bu karelerden herhangi birini boyayabiliriz. Burayı boyadığımızı düşünelim. Alttaki satıra geçtiğimizde bu sütunda bu kareyi boyadığımız için burayı boyayamayız. Böylece geride boyayabileceğimiz 5 tane kare kalır. Bu 5 tane kareden herhangi birini boyayabiliriz. Burayı boyadığımızı düşünelim. Alttaki satıra geçtiğimizde bu sütunda boyama yapmıştık. Burayı boyayamayız. Buradaki kareyi de şimdi boyadık. Dolayısıyla bu sütunda da boyama yaptığımıza göre burayı boyayamayız. Böylece geride boyayabileceğimiz 4 tane kare kalır. Bu karelerden burayı boyadığımızı düşünelim. Alttaki satıra geçtiğimizde bu sütunda boyama yapmıştık. Bu sütunda yine boyama yapmıştık. Bu sütunda da şimdi boyama yaptık. Dolayısıyla geride boyayabileceğimiz 3 tane kare kalır. Burayı boyadığımızı düşünelim. Alttaki satıra geçtiğimizde bu sütunda, bu sütunda, burada ve bu sütunda boyama yaptığımız için bu gösterdiğimiz kareleri boyayamayız. Geride boyayabileceğimiz 2 tane kare kaldı. En alttaki satıra geçtiğimizde de üstteki satırda burayı bu arada boyadığımızı düşünelim.
Geride boyayabileceğimiz bir tane kare kalıyor. O da bu sütunda boyama yapmadığımız için bu kare olur. Dolayısıyla burada seçim yapamıyoruz. Kalan bir tane kare var. Onu boyamamız gerekiyor. Böylece 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 faktöriyel kadar farklı biçimde bulmaca tablosu oluşturabileceğimizi elde etmiş oluruz. Yukarıda gösterilen şekil içerisine A, B, C, D, E, F harfleri aşağıdaki kurala göre yerleştirilecektir. Harfler yerleştirildiğinde oluşan sol şekil ile sağ şekil aralarında verilen eksene göre simetrik olacaktır. Buna göre kaç farklı görüntü ortaya çıkar? Yayın evinin çözümüne baktığımızda bir kutuya birden fazla harf yazılabildiğini görüyoruz. Yani aynı kutuya A, B, C harflerini yazabileceğiz. Biz de çözümü ona göre yapalım. A harfiyle başlarsak ve önce soldaki şekilde yerleştirirsek A harfini yerleştirebileceğimiz 6 tane kutu var. Bu 6 kutudan herhangi birini tercih edebiliriz. A harfini buraya yazdığımızı düşünelim. Bu durumda şeklin simetrik olması açısından bu kutunun karşısındaki kutuya A yazmalıyız. Burada seçim yapma hakkımızın olmadığına dikkat edelim. A yazdığımız kutunun karşısına A yazmamız gerekiyor. B harfini yerleştirelim. Belirttiğimiz gibi aynı kutuya birden fazla harf yazabiliyoruz. Dolayısıyla B harfi için de bu 6 kutudan herhangi birini tercih edebiliriz. B harfini buraya yazdığımızı düşünelim. Bu durumda şeklin simetrik olması açısından bunun karşısına da B yazıyoruz. Ve yine C için 6 kutudan herhangi birini tercih edebiliriz. C'yi buraya yazdığımızı düşünelim. Bu durumda tam karşısına yine C yazmalıyız. Ve D için yine bu 6 kutudan herhangi birini tercih edebiliriz. C ile D'yi aynı kutuya yazdığımızı düşünelim. Bunu da örneklendirmiş olalım. Bu durumda bu kutuya da D yazıyoruz. Böylece D için de 6 farklı durum söz konusu. Aynı şekilde E ve F harfleri için de yine 6'şer durum söz konusu. E'yi buraya, F'yi de buraya yazdığımızı düşünelim. Bu durumda bunların karşısına aynı harfleri yazmamız gerekiyor. Böylece 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6'dan yani 6 üzeri 6 farklı görüntü ortaya çıkabileceğini söyleyebiliriz.